Arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi video e, çekmiyorduk epeydir. Videolarımıza başlayacağız. Şöyle bir kısa ve öz başlığı altında size bundan sonra kısa kısa videolar çekip e, bilgilendirmeye çalışayım. Bunları YouTube kanalına yükleyeceğim. Instagram'da çok kısa olanları paylaşacağım. Şimdi ilk videomuz e, sınıf yönetimi yaklaşımları. Arkadaşlar dört tane yaklaşımımız var. Bu yaklaşımlar neler? Tepkisel, önlemsel, gelişimsel ve bütünsel yaklaşım. Arkadaşlar bu yaklaşımlara baktığımız zaman son yıllarda sürekli buradan soru gelmekte ve bu yaklaşımların temel özellikleri nelerdir? Onlara baktığımız zaman şunu bir defa baştan kabul edelim. En geleneksel olanı tepkisel, gelenekselden çağdaşa doğru gidişimiz bu şekilde. Şimdi tepkisel yaklaşımın özünde ödül ve ceza uygulamaları var. Ödül ve ceza arkadaşlar. Ödül ceza uygulamalarını içerir. İyi bir davranışa ödül, istenmeyen davranışa ceza veririz. Peki önlemsel yaklaşım ne? Arkadaşlar istenmeyen durumları öngörmek. Bakın önlemsel, öngörü ve diğer ifadeyle öngörü, tahmin ederek bir takım tedbirleri önceden almak. Sınıf kurallarını sene başında belirlemek. Ee, yazılıdan önce atıyorum A B kitapçıkları sınavdan önce hazırlamak. Ya da işte sınıfı yönetirken, e, oturma düzenini oluştururken boyu uzun olanları arka tarafa almak. Niye bunu yaptık? E, tahtayı görme açısından sene başında sorun yaşamasını istiyoruz. Bir takım durumları öngörüp tedbirler almak. Gelişimsel yaklaşım ise gelişim özelliklerine göre davranmak. Yani ilkokula, okul öncesine oğlum, kızım, yavrum demek, lisedekine gençler, arkadaşlar demek. Gelişimsel yaklaşım. Sınıf okul öncesinde rengarenktir, üst sınıflarda daha sade renklerdir. Gelişimsel yaklaşım. Gelişim özelliklerine göre davranmak. Soruda gelişimden bahsediyorsa gelişim. Gelişimsel yaklaşım. Bütünsel yaklaşım. Diğer adını unutmayın arkadaşlar. Diğer adı sistem yaklaşımı. Bunu unutmayın. Sistem yaklaşımı. Yerine göre diyor ki ben önlemsel yaklaşımı kullanayım. Evet. Gelişim özelliklerine göre davranayım. Evet. Tepkisel yaklaşımı da kullanayım. Yerine göre, şartlara göre bu üç yaklaşımı kullanmaya bütünsel yaklaşım diyoruz. Peki arkadaşlar, burayla alakalı olarak başka ne bilmemiz lazım? Şimdi soru çözeceğiz ama burayla alakalı çözeceğimiz sorulara başlamadan şöyle diyeceğim ben. Bir saniye, bir sonraki sayfaya geçeceğiz. Özür diliyorum.
Geçtik mi? Heh, bir sonraki sayfaya geçtik. Şimdi bakın yeni öğreniyorum. Ee, birazcık daha inşallah pratikleşeceğiz. Şimdi arkadaşlar eğer bir olay olmadan önce, bakın olay yazmışım. Buraya olay olmadan önce diyorsak önlemsel, önlemsel yazıyorum. Örnek vereceğim size. Önlemsel. Olay olduktan sonra bir şey yapıyorsam ne olacak cevap? Tepkisel. Tepkisel. Önlemsel ve tepkisel yaklaşım. Şimdi örnek. Olayımız ne? Bir sınav olsun. Sınavdan önce ben kitapçıkları A, B, C diye ayırıp böyle sınav yapıyorsam önlemsel, kopyayı önlemeye çalışıyorum. Buna rağmen öğrenciler kendi aralarında konuşmaya başladı. İki öğrenci yardımlaşıyor, kubaşık öğreniyor. Alıp bir tanesini kendi masama, sırama koymam ne oldu arkadaşlar? Tepkisel yaklaşım. Tamam. Yine bir örnek verelim. Mesela demin dedim ki doğaçlama gidiyorum. Demin dedim ki e, mesela öğrencileri sene başında boy sırasına göre oturtmak. Yani öndekileri, kısa olanları öne, uzun olanları arkaya oturtmak. Oturma düzenim hangisi? Klasik düzen, sıra düzeni. Ben uzun olanları arkaya koydum. Neyi önlemeye çalışıyorum? E, kısa birisi arkaya giderse tahtayı göremeyecek, e, okuyamayacak. Bu bir sıkıntı değil mi? Bunu önlemeye çalıştım. Önlemsel yaklaşım. Ama buna rağmen böyle oturttum çocukları, arka sıradaki uzun boylu birisi hocam yaz diyoruz, hocam yazamadım bir saniye, yazamadım bir saniye. Hayırdır evladım, niye yazamadın? Öğretmenim tahtayı okuyamıyorum. Bak okuyamıyor. Okuyamadıktan sonra, olaydan sonra ben öğrencinin yerine hadi sen gel, atıyorum Metin gel sen ön sıraya otur diyorsam ben ne yaptım? Tepkisel yaklaşım. Olmadan önce önlemsel, olduktan sonra tepkisel yaklaşım dedik. Peki arkadaşlar, şimdi burayla alakalı birkaç tane soru çözersek, bu sorulara bakarsak bir saniye e, ne yapıyorduk? Bunu bırakıyorduk. Pardon. Öğreneceğim diyorum ya arkadaşlar. İlk defa burada anlatıyorum. Dolayısıyla olacak. Şimdi bakın soru şu. Şöyle bir sorumuz var. Soruda diyor bize ki arkadaşlar ne demiş bize? Mavimizi kalemimizi aldık. Hasan öğretmen sene başında öğrencilerle birlikte sınıf kurallarını oluşturdu. Sene bakın öğrencilerle birlikte kural oluşturması doğru bir şey. Sene başında bunu yapması önlemsel yaklaşım.
Kural ihlali, ihlali var, sükunetini koruyor, e, mutlu oluyor ama bazı disiplin sorunları tamamen ortadan kalkmıyor. Bunu görüyor ve öğretmen ne yapıyor? Kendisi kural koyuyor. Kendisi kural koyuyorsa tepkisel yaklaşım. Ve bunları yaparken öğrencinin ilgi ihtiyaçlarını dikkate alıyor. Öğrenci ilgi ihtiyaçları nedir? Gelişimsel yaklaşım. Ne oldu arkadaşlar? Soruya bakıyorum. Soruda önlemsel var, gelişimsel var, tepkisel var. Üçünü kullanıyorsam cevap ne olur? Bütünsel yaklaşım olur. Tamam. Peki şöyle bir soru alalım. Sınıf, e, pardon özür dilerim. Silelim öyle alalım. Şimdi arkadaşlar sınıf yönetiminde öğretmen öğrencilerle birlikte neleri yapıp neleri yapmayacaklarına ilişkin bazı kararlar alıyorlar. Sınıf içi kurallar, pardon sınıf içi kurallar ne olur? Sınıf içi kural dediği zaman arkadaşlar biz ne alacağız? Sınıf içi kuralları ne için yaparız? Ne senede o sınıfta sene boyu rahat, huzurlu bir öğrenme ortamı oluşturmak için ne olur? Önlemsel yaklaşım olur. Kural belirleme önlemseldir. Kural belirledik. E, sıkıntı oluyor. Revize ettik. Ona göre kuralları değiştirdik. O tepkisel yaklaşım olur. Bunu unutmayın. Bunu unutmayalım. Devam edelim. Son bir soru çözelim arkadaşlar. O soru da bu soru olsun. Sorumuz da bize şöyle demiş. Bir bakın. Bir öğretmen yaz tatilinde ne yapmış arkadaşlar? Tabii kullanabilsek. Heh. Yaz tatilinde gidiyor, gidiyor yöresel yöre gittiği yörede videolar çekiyor ve o videoları e, derste kullanırım diye. Aslında güzel bir şey düşünüyor. Ve bunu gelip bu çektiği videoları sınıfa kurarken, tamam mı? Sınıfa kurarken bazı sorunlar yaşıyor. Yani orada öğrenciler demek ki konuşuyor vesaire, sınıfa kurarken sorunlar yaşamış. Ve öğrencilerin dikkati dağılmış, gürültüler vesaire sınıfta istenmeyen bir durum olmuş. Bunun üzerine öğretmen demiş ki ya lanet olsun interaktif video istemiyorum. Bırakıyor, kendi alıştığı yöntemi kullanıyor. Ne yaptı arkadaşlar? Öğretmenin iyi bir şey yapması evet güzel. Ee, çocuklar aktif katılsın, dersi izlesin, görsel zeka vesaire. Ama istediği şey olmayınca bırakıp her şeyi eskiye dönmesi, gürültüden sonra bunu yapması ne oldu arkadaşlar? Tepkisel yaklaşım oldu. Özetle Tepkisel, önlemsel, gelişimsel, bütünsel yaklaşımımız var. Bunlar içerisinde arkadaşlar tepkisel en geleneksel olanı, önlemsel öğrencinin bir olay olmadan önce bir takım tedbirler alabilmemiz, bunun yanında e, gelişimsel gelişim özelliklerine göre davranmamız ve bütünsel yaklaşımda diğer adı sistem yaklaşımı, yerine şartlara göre biz ne yapıyoruz? Bütün yaklaşımlara yer verebiliyorsak buna da biz ne diyoruz? Bütünsel yaklaşım diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ama kanala abone olmayı da unutmayın.